E, önerilerin, tenkitlerin var mı? Neler söylemek istersin?
Gerçekten siz bir e, sosyal e, medya olarak bu Denizli'ye öncülük yapıyorsunuz. E, büyük bir eksikliğini dolduruyorsunuz. Sizlerle devamlı istişare halinde bizim eksiklerimiz olursa sizin önerin ve görüşlerinizle hizmet etmeye, daha düzgün hizmet etmeye çalışacağız. Devamlı yanımızda olmanızı bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bu arada e, oturumun da sonlarına yaklaşıyoruz. E, senin söylemek istediğin bir şey varsa Baklan hemşehrilerimize ve veya Denizli'de bulunan e, halkımıza söylemek istediğin neler var? Onları alalım, oturumu sonlandıralım istersen. Buyurun.
Teşekkür ederim. Benim son söyleyeceğim, e, Baklan'a, tüm Baklanlıları davet ediyoruz.
Evet.
Geri göçü talep ediyoruz. E, lütfen Baklan'ın nüfusunu nasıl artırabiliriz diye düşüneceğiz. Bütün e, halkı Baklan'a davet etmek istiyoruz. Yaşamak için çok güzel bir yer Baklan. Ben çok seviyorum. Herkesin de seveceğine inanıyorum.
Evet. Evet, bir zamanlar Baklan değil on beş yirmi bin nüfusu olan e, güzel bir ilçeyken şu anda göç vere vere dediğin gibi beş bin sekiz yüzlere düşmüş. Bu dediğin gibi senin içini parçalayan, sızlatan bir tablo. İnşallah bu tabloyu tersini çevirmek sizin elinizde ve olası bir başkanlık döneminde bu tersini çevirecek diye düşünüyorum.
Benim e, bu konuda da planım beş yıl sonunda Baklan'ımızın nüfusunu on bine çıkartacağıma inanıyorum ve söz veriyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. on bin nüfusla bırakacağım bu beş yıl sonunda belediye başkanı.
E, şu anda Nail Başkanım e, Radyo Doğuş için sıcak mesajlar verdi. Onu ben biraz sonra içeri alıp stüdyoda bir sunum yaptıracağım. E, biz hep merak ediyoruz, genelde insanlar hep böyle istek dilek yapıyor ya, bir konuşuyor. Bir de mesajı kendi versin, kendi ağzından alacağım. Şimdi stüdyoya alacağım Nail Başkanımızı. Oturum burada sonlandırıyorum. Bizleri dinleyen değerli Deniz halkına çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu bir akşam keyfi diliyorum. İyi tatiller dileklerimi sunuyorum ve başkanımıza başarılı dileklerimi iletiyorum. Programımıza konuk olduğu için ayrıca teşekkür ediyorum. Son sözü
Biz de teşekkür ederiz sizin radyonuza, bizi konu ettiğiniz için İskender Bey.
ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.